Herkese merhaba. Psikologla ilgili soru sorulmuştu. Çok fazla hala da soruluyor. O yüzden psikoloğa gitmeye nasıl karar verdiğimi anlatacağım bugün ve gittiğimde neler yaptığımı. Ben dördüncü kemoterapiden sonra gerçek anlamda yaşadıklarımdan, çevremde olan olaylardan dolayı çok kötü etkilendim. Ekstradan bir de vücudumda fazlasıyla ilaç biriktiği için neredeyse bir 10 günden fazla toparlanamadım. O kadar ki bugün öleceğim, yarın öleceğim modundaydım. Çünkü gerçek anlamda çok kötü bir etki altındaydım. Böyle olunca kardeşlerim açıkçası psikoloğa gitmemi istediler. Çünkü ben normalde birazcık takıntılı gibi bir şeydim galiba eşime karşı. Boşanma kararı vermem, tedavi hepsi üst üste gelince de daha kötü hissettim. Öyle olunca psikoloğa gitme kararı verdim ve gittim Dilay Hanım'a.